Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte bu haritadaki nasıl bu kadar çok demir alınır, komut nasıl böyle olur
Yarışması başvurularımız başladı.
yapıyoruz işte. Allah'tan bir tane daha kopyası vardı. Mesela bu çok mu pahalı? Lan bu geliyorsunuz, tamam mı? Bu 3 mü? Az mı veriyor? O zaman bunu boşluk bırak, 100 yap. Sonra şuraya bırak. Scoreboard 100. Hayır tabii ki de. Bunu 1 yap. Ondan sonra <clears throat> böyle koşullu koşulsuz koşulsuz olacak. Yenile.
Sigara dumanlarının olduğu yerde hiçbir çocuk güvende değildir. Sigara dumanına maruz kalan çocuklar daha sık hastalanır, daha sık hastalanır.
Bakın. Gördüğünüz gibi çalışıyor.
Çocuklarınızı savunmasız bırakmayın.
Mesela
Evinizi, arabanızı ve hayatınızı sigaradan arındırın.
gördüğünüz gibi çalışıyor. Kısa bir video oldu. Bundan görüşmek üzere. Bay bay.